Hu hu zenginler. Ben geldim arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet. Bomba bir yayına daha karşınızdayız. Neden fakirler değil, neden zenginler? Siz gönlü zenginlersiniz arkadaşlar. İnşallah iki bin yirmi üçten sonra cebi zenginler olacaksınız. Efendim bir milyonluk, iki milyonluk dairelere gücü yetmeyenler. Ya şu dünyada iki göz, bir oda, bir evimiz olmayacak mı? Biz bu dünyaya sürünmeye mi geldik diyenler. Ev alabilmek için gece gündüz çalışıp köpek kulübesi bile alamayacak durumda olanlar. Müjdeli haberimiz geldi. altmış bin T L'ye evinizin olmasını ister misiniz? Taksitle değil arkadaşlar. altmış bini vereceksin. Artık odalarını sen belirleyeceksin. üç artı bir, dört artı bir tabii. Manzarası şöyle olsun böyle olsun. Efendim Yalvaç müftüsü bölgede Kur'an kurslarının borcu varmış yetmiş bin lira. on bin lirasını Diyanet karşılamış. Yalvaç müftüsü de bayram namazında demiş ki, haberde öyle geçiyor. İşte Kur'an kurslarımızın her kim borcunu öderse altmış bin lira, onu alnından öpeceğim, o cennetliktir, cennetle müjdeleyeceğim. Tamam mı? Tabii millet tepki gösteriyor. Diyanet'in zamları yapan Allah'tır açıklamasından sonra bu olay patlak verince e, sosyal medya karıştı tabii. altmış bin liraya cennet. on numara beş yıldız. Şimdi e, şunu da söyleyelim arkadaşlar. Bu ilk değil. Bunu yapan bu Yalvaç müftüsü de değil. iki bin yirmi yılında bizzat Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'ın kendisi Kur'an kurslarıyla ilgili ne dedi? Bir tuğla koyana cennette bir ev verilir. Demedi mi? Burada haberini yapmadık mı? Yaptık. Biz balık hafızalı olduğumuz için unutuyoruz. Unutmayalım. Bunu Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş söyledi. Adam, adam da bunu söyledi. Ha bir tuğla koymuşsun. Şu an bir tuğla da zaten altmış bin lira olmuştur. Ha da altmış bin liraya elektrik borcunu ödemişsin. Çok güzel bir tezgah kurmuşlar, farkında mısınız arkadaşlar? Düşünsenize. Zammı yapan Allah, vergiyi alan Tayyip. Hu hu demezler mi? Demezler. Oğlum demeyin öyle şeyler. İşte bu bizim bilgisizliğimizden kaynaklanıyor arkadaşlar. Bir nevi hocaların, insanların camiye yardım yapması için işte cennet var, işte e, camimizin penceresi yapılacak, pencereyi bir pencere alırsan işte kaç para diyelim ki pencere beş bin lira, işte kabirde cennete açılan bir penceren olur falan, bu tarz şeyler söyleyerek insanları yardıma teşvik etmeye çalışıyorlar. İyi niyetliler de olabilir, kötü niyetliler de olabilir. Ama buradaki problem şu: gidip dönenin olmadığı bir yerden bahsediliyor.
Ve orada evlerin olduğu, villaların olduğu, Kevser havuzundan şarapların aktığından bahsediliyor. Gidip dönen var mı? Yok. Gittik diyelim. Ev diye bir şey yok. Ne yapacağız şimdi? Ara ki bulasın koca cennette Ali Erbaş. Baba Ali Erbaş'ı tanıyor mu? Yok. Yalvaç müftüsünü tanıyor mu? altmış bin lira vermiştim baba ev dedi. Burada da kaldık cılcıbız baba. <laughs> Şimdi arkadaşlar bunun altına yorum yazacaklar. Siz de düşüncelerinizi yazın arkadaşlar. Yani sonuçta herkes özgürdür. Yeter ki hakaret etmeyin, küfür etmeyin. Şimdi beni eleştiriyorlar. Dini konularda niye böyle konuşuyorsun? Benim eğitimimi bilmiyorlar. <laughs> Tefsir, fıkıh, hadis bunlarla ilgili bilgimi bilmiyorlar. Bunlarla ilgili eğitim aldım mı almadım mı, hangi hocalardan ne aldım onu da bilmiyorlar. Ama ben böyle konuşuyorum ya, bir de muhalif dilim var. Eleştiri yaptığımda aman ha abi bu konuya girmeyelim, din bizim işimiz değil falan. Senin işin değil, sen cahilsin. E ben cahil değilim ki, ben okudum biliyorum. Çünkü son Osmanlı İmparatorumuz uzayın lordu Recep Tayyip Erdoğan'ımız ne yaptı arkadaşlar? Fındığın kilogram fiyatını belirledi. Efendim Kılıçdaroğlu yetmiş iki düşünüyormuş. Meral Akşener yetmiş beş düşünüyormuş. Erdoğan ya bunlar düşünüyor diyor. Tabii he, sırtlarında bu yük yok diyor. Biz ne yapıyoruz? İcraat yapıyoruz. Ne yaptık? bir dolardan fındığın kilosunu üç dolara getirdik. Kılıçdaroğlu yetmiş beş T L düşünüyor altılı masa. Sen bir dolardan üç dolara getirdin. Yani elli dört lira mı yapmış oldun? Bu icraat öyle mi? Vay anasını. Bir de diyor ki bakın diyor bir dolardan üç dolara getirdik. Lan bir kilo peynirin kilosu yüz lira. Bir kilo peynir, en kötüsünden bahsediyorum. Ben yüz lira dediğimde abi yüz altmış liraya aldım. Ne yüz lirası, yüz liraya peynir mi kaldı diyenler var. Ben yüz lira en kötüsünden bahsediyorum. Sen üreticiden, o sıkıntıyı çekenden, o zahmete katlanandan bir kilo peyniri esirgemiş oluyorsun. Ve diyorsun ki kardeşim bir dakika. Senin fındığının kilosu elli dört lira. Bakın üç dolar yaptım. Yanına da almış işte A K P il ilçe başkanı mı, bir kadın bir erkek. Bunlar fındık üreticisi diye bunlara soruyor. Efendim uygun mudur? Uygundur padişahım. Uygundur padişahım. Ya Allah! Bismillah.
<laughs> Şimdi böyle bir haber yapmışlar da. İyi de kardeş A K P'liler toplamış, Erdoğan gitmiş. Yani Erdoğan orada kalkıp da C H P'li birini veya H D P'li birini, ne bileyim başka bir partiden fındık üreticisini yanına alacak değil. Tabii ki A K P'li birini alacak. Almadan önce de arka tarafta korumalar tabii hırtlagine binmiştir adamın, kadının. Susun ha. Susun, kameraların önünde sakın yanlış yapmayın ha. Yanlış yapmayın ha. Çoluğunuzu çocuğunuzu düşünün ha. Onlar da ne yapsınlar? El mahkum. Buyur reis. Reis buyur. Efendim Ankara'da üç cemevi bir derneğe saldıran şahıs yakalandı tabii. Önce İlluminati yaptırdı dedi. Böyle bir haber çıktı. Yani İlluminati buna demiş ki git cemevini daşla. Tamam mı? Sonra baktı ki ben İlluminati ile falan yırtamam. İlluminati dersem dış güçler, dış mihrakların adamı olduğum anlaşılır. Buraya doğru gider. En iyisi ben bunu ilahi güce çevireyim. Efendim ilahi güç söyledi. He. İlahi güç başka kimseyi bulamamış etrafta. Demiş ki ola bir kullanışlı bu var. Buna diyeyim ki git cemevini daşla. Şimdi ilahi güç ya yukarıdan sesleniyor. Ey oğul, git cemevini daşla. Bakıyor. Ses nereden geliyor? Ben ilahi bir gücüm. O ilahi gücün arkasında kim var acaba? Elon Musk falan olmaz. Hani bunun projeleri var ya. Belki de uzaydan bu adamı gözüne kestirdi. Türkiye'de de böyle problemlerin olduğunu biliyor. Elon Musk uzaydan seslendi adama. Bilinçaltına girdi. Tabii olur mu olur. Bence adamı serbest bırakalım, Elon Musk'u tutuklayalım. İlahi bir güç. Efendim Türkiye'de belanın sizi nerede nasıl bulacağı belli değil. Çünkü Türkiye gerçekten psikolojik olarak artık yıpranmış, bir nevi fıttırma aşamasına gelmiş, patlama aşamasına gelmiş insanlarla dolu bir ülke haline geldi. Şimdi Zonguldak'ta sokakta yürüyen bir kadın yirmi yaşındaki Ümit Kalmaz tarafından saldırıya uğruyor. Evet, sen sokakta yürüyorsun. Bir anda dönüyor yanından geçen adam yumruğu yapıştırıyor suratına, yere düşüyorsun, dişlerin kırılıyor. Tabii. Tabii bunu tutuklamışlar, gözaltına almışlar. Kadını nereden tanıyorsun? Tanımıyorum ki. E niye vurdun? Bilmiyorum, bir şeye sinirlendim. Hani hayıfımı bundan aldım. Hersi çıktı. Neye hersi çıktığı da belli değil. E, gidip duvara vurana kadar buna vurdum.
Böyle bir ülke. İstanbul'da mıydı? Bir yerde de kadın üçüncü kattan asidi kovaya dök, dökmüş, alttan vatandaşların üstüne döküyor. Yukarıdan. Asit lan asit asit. Almışlar ruh ve sinir hastalıklar hastanesine götürmüşler. <laughs> Ya gerçekten düşünsenize, böyle yürüyorsun ya, sokakta yürüyorsun. Yukarıdan asit damlıyor. Geliyor. Yüzün yanıyor, saçın yanıyor. Yani veya vücuduna geliyor. Böyle bu basketbolcu Ebrar da, Ebrar Karakurt muydu? O da Kadıköy'e gitmiş. Kadıköy'de sokakta yürüyor. Vatandaşın biri sen Fenerbahçe düşmanısın. Fenerbahçe düşmanları Kadıköy'e giremez diye tepki gösteriyor. Gerçekten millet kafayı yedi ya. Kafayı yedi millet ya. Ah. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın iki saatlik kabine toplantısı sona erdi. Erdoğan kabine toplantısı sonrası müjdeli haberleri bir bir sıralıyor. Efendim yüz yılın konut projesi geliyor. Hani geçen demiştik ya, Murat Kurum'un seksen bir ilde konut projesi yapacağız TOKİ ile beraber. İşte bununla beraber şimdi Erdoğan ya Allah Bismillah deyip konut projesini başlatıyor. Ve diyor ki vatandaşlarına kira öder gibi ne yapacaksınız? Ödeyeceksiniz. Ev sahibi olacaksınız. He. Şöyle bir geçmişe gittiğimizde, geçmişte de böyle şeyler yapmıştı TOKİ MOTİ vasıtasıyla. Ne olmuştu arkadaşlar? Millet borcun altına girmişti. Aman ha Erdoğan gitmesin diye, bizim borcumuzun faizi artmasın diye gidelim Erdoğan'a oy verelim. En azından borcumuz bitsin sonra düşünürüz demişti. Demek ki borçlanan millet sayısı az. Erdoğan milleti tekrardan borçlandırırsak millet gene bize oy vermek zorunda kalır. Faiz sarmalıyla milleti korkuturuz diye düşünüyor. Şu ortamda kira öder gibi ev sahibi olmak mümkün mü? Değil. Zaten kiralar olmuş dört bin beş bin lira. <laughs> Nasıl olacak bu? Sen ne yapacaksın? elli liraya, yedi yüz elli liraya, sekiz yüz elli liraya mı yapacaksın? Mümkün değil. Çünkü konut, konutun maliyeti var, gideri var. Seçim yaklaşırken aslında bir yönden de seçimi kaybedecek olan partinin kullandığı güzel bir taktik. Ha bunun yanı sıra diyor ki dışa bağımlı olduğumuz enerji, doğalgazıdır, elektriğidir. Elektriği bir şekilde üretiyormuşuz ama işte o da yeterli değil. Bunlar da vatandaşlarımızı tasarruflu olmaya davet ediyoruz. Evet, daha kış gelmeden arkadaşlar sesi gelmeye başladı. Tasarruflu olmaya davet ediyor reis bizi. Bu ne demek arkadaşlar? Yani kışa girmeden bir zam geçireceğiz.
Tamam mı? Kendinizi ona göre ayarlayın, güzel bir pozisyon alın. Ne biz zorlanalım ne de siz zorlanın. Kışında ya tasarruflu kullanırsınız bunları. Bir kış boyunca yeter size. Hem de cebinizden az para çıkar. Ya da biz zaten her türlü geçiriyoruz. Acısı çıkar. Efendim tımarhanede sıradan bir gün. Karaman Ermenek'te on dokuz yaşındaki Yasin her gün fırına gidiyor, bayat ekmek alıp köpeklere yediriyor. O gün fırında da bayat ekmek yok. Yasin'le fırıncı sen bana bayat ekmek vermiyorsun deyip dövüşüyorlar. Polis geliyor, polis araya girmiş. Yasin hersi çıkmış ya, hayıfını alacak gitmiş daldaya tünmüş. Dalda da bekliyor, fırıncı fırından çıksın. He, artık yumruk mu atarım, ne yaparım? Fırıncı fırından çıkmış. Yasin eline bıçağı almış gitmiş sırtına saplamış. Fırıncı ölmüş. Polis Yasin'i gözaltına almış. Yani tanıdıkları varsa fazla yatmaz, çıkar da. Ne oldu? Üç tane köpek besleyeceğim diye bir insanı hayatından ettin. Oldu mu bu şimdi? Üç tane köpek için bunu yaptın. Sana o ekmeği vermek zorunda mı? Belli ki on dokuz yirmi yaşında bedava ekmek istiyor. Parayla almıyor. Ulan ekmek olmuş beş lira lan. Unun çuvalı olmuş altı yüz yedi yüz lira. Siz köpek besliyorsunuz diye size bu ekmeği bedava vermek zorunda mı? E, bayat ekmek, normal ekmek beş liraysa bayat ekmek üç buçuk dört lira diyelim. Ver parasını al. Ki zaten olsa adam niye vermesin? Ne yapacak bayat ekmeği? Ne yapacak? Ne yapabilir bayat ekmeği? Bir fırıncı nereye kadar tutabilir? Olsa zaten verir. Bu bedava istemiştir. Bedava ver. Niye versin adam bayat ekmeği bedava kardeşim? Bir ekmek beş lira olmuş. Niye versin adam bedava? İnşallah tanıdıkları yoktur. Tabii biraz yatsın. Bir on sene on beş sene. Efendim ünlü ekonomist Atilla Yeşilada korkuttu. Evet arkadaşlar, E P D K'nın enerji fiyat artışını azami iki bin liradan dört bin liraya çıkarması, şimdi iyi eğlendiniz mi diyor Atilla Yeşilada. Mum stoku yapın. Gelecek karanlık olacak diyor. Evet arkadaşlar, bugün Erdoğan'ın da efendim dışa bağımlı olduğumuz şeylerde artık tasarruf yapmamız lazım diye uyarması gerçekten Atilla Yeşilada'nın mum stoku yapın demesini doğruluyor. Artık muma da zam gelir arkadaşlar. Nasıl korona geldi, maske bir anda zamlandı. Yok efendim milletin üç yüz dört yüz T L'ye almış olduğu o buhar fışkırtan makineler vardı ya.
Efe neymiş, koronayı öldürüyormuş diye bir anda beş bin lira on bin lira oldu. Yavaştan yavaştan bizden uyarması, gidin ama çaktırmayın marketlere, tamam mı böyle? Bir anda gidip hop hurram mum almayın. Böyle yavaş yavaş gittiniz diyelim bu hafta markete, bir beş tane alın koyun kenara, tamam mı? Çaktırmayın ama. Bir anda yirmi otuz tane almayın. Dalmayın görmemiş gibi. Ondan sonra marketçiler uyanıyor davaya, fiyatları artıralım diyorlar. Gerek yok, yavaş yavaş. Ya korkutmadan tabii. Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Bir kusurumuz olduysa affola, hakkınızı helal edin. Başınızı şişirdik. Efendim e, bu aralar video çekmekte zorlanıyorum. Baş ağrısı var. Bayağı bir etkiliyor. Uyumakta zorlanıyorum. E, bir ara videolarımda söylemiştim. Küme denilen bir baş ağrısı. Bilenler bilir. E, tedavisi yok. Ne zaman hangi ara vuracağı belli değil. Ondan dolayı da video çekmekte zorlanıyorum. Kusura bakmayın, videolar geç geliyor. İnşallah yarınki videomuzda görüşürüz. Bu arada dünkü videomuzu izlemeyen kardeşlerim buradan izleyebilirsiniz. Allah'a emanet olun. İnşallah yarın görüşürüz.